Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Avamil derslerimize devam ediyoruz. Artık İrab bölümündeyiz. El babu salisu 3. babta nedir? Fil i'rab, i'rab hakkındadır. Ve huve, bu i'rab nasıl oluyor? İmma hareketun. Bu ya harekededir bu i'rab. Ev harfun, ya harftedir. Ev hasfun veya haziftedir. Hazif neydi? Düşürmek, hatırlayalım. Kelimenin sonunu düşürüyorduk. Veya harekeyi düşüreceğiz. El hareketu. Peki harekede nasıl oluyor? Vel hareketu selasetun. Harekede 3 tanedir. Meşhur bildiğimiz üzere. Dammetun, damme ve fethatun, fetha ve kesratun, kesra. Damme ötreydi hatırlarsak. Fetha üstün. Kesrede, esrede diyoruz. El harfu. Peki harfte nasıl oluyor? Vel harfu erbaatun. Harf ise 4 tanedir. Vavun, vav harfi. Ve yaun, ye harfi. Ve elifun, elif harfi. Ve nunun, ve nun harfi. El hasfu. Hazifte nasıl oluyor peki? Vel hasfu selasetun. Bu da 3 tanedir. Muhtassun bil fi'li. Yalnız bu sadece fiile hastır. Yani bu tür hazıflar isimde gerçekleşmez. Hasful hareketi. Bu ya harekenin hasfıyladır. Hatırlayalım ne gibi? Mesela dersiniz ki lem yansur. Normalde nasara yansuru. Bakın ötreli okuyorsunuz. Lem yansur dediğinizde cezmediyorsunuz. Orada ötreyi hasfettiniz, düşürdünüz. Veya ve hasful ahiri. İşte kelimenin sonundaki harfi düşürmek. Ne dersiniz? Gaza yavzu dersiniz. Normalde orada bir tane elif-i maksure var, uzatıyor gaza diye. Ama başına cezmedici cevazımdan bir edat getirirsiniz. Ne olur? Lem yavzu. O zaman sondaki harf düşer. İşte bu da sondaki harfin hasfıyla gerçekleşen i'raptır. Ve hasfun nuni. Bu da nunun düşmesi. Normalde diyelim yadribani diyorsunuz, değil mi? Onu tesniye yapıyorsunuz. İkil. Yadribani. Bakın. Ama başına bir tane lem getirdiğiniz zaman cezmedici edatlardan lem yadriba diye okursunuz. Onun cezim alameti sondaki nununun düşmesidir. Öyle olunca ne olur? Bu sefer nunun hasfıyla artık o irabını almış bulunur. Fel cümletu. Yani burada cümle diyor aslında bunların cümlesi demek. Hani hepsi yani toplamı aşaratun. Burada saydıklarımızın hepsi 10 tanedir. Ve enva'ul mu'rabi. Ancak bu mu'rabın türleri, yani üzerinde irab olunanların türleri bil kıyasi ey bin nazara demek yani. İlâ mâ u'tiye leha. Bu min hazil aşareti verilen bu 10 tane iraba kıyasla murebin yani irab olunan şeylerin çeşitleri 9 tanedir. Neydi o iraplar? Bakalım 3 tane hareket dedik. 4 tane harf dedik 7. 3 tane de hazif dedik 10. Şimdi bize 10 tane irap verdi ama bu irapların etkilediği mureb olanlar ise 9 tane. Tamam. İrablar 10 tane. Murebler, irab olunanlar ise 9 tane. Çünkü li'enne, bakın li'enne i'rabehe. Ne dedik? İnne nasbeder, fetalı okuturur. Ey i'rabe tis'ati. Yani bu 9 irab imma bil hareketil mahzati. Ya mahza harekeyle olur. Mahza ne demek? Sırf. Tamamen yani katışıksız, içine hiçbir şey koymaz. Ya sırf harekedir. Ev bil hurufil mahzati. Ya sırf harftir. Ya sırf harekedir, ya sırf harftir. Ve huma, bu ikisi de hareke ve harf de muhtassani bil ismi. Bunlar da isme has şeylerdir değil mi? İsimde olurlar, gerçekleşirler bunlar da. Ev bil hareketi ma'al hasbi. Ya da hazifle beraber bir hareket söz konusudur. Yani orada bir hazif, hareke vardır ve o harekete bir hazif vardır. Ev bil hurufi ma'al hasbi veya hazifle beraber bir harf vardır. Hazifle beraber bir hareke veya hazifle beraber bir harf. Bunlar da ve huma muhtassan bil fi'li. Bunlar da sadece fiile hastır. Yine lem yagzu dersiniz. Gaze'deki o elifi maksureyi düşürürsünüz. Hazif gerçekleşir. Demek ki bunlar böyle olduğu için 9 tane. Yani onların sıralanışı. Vel evvelü birincisi. İmma tammul i'rabi. Tam i'rab oluyor bu. Her şeyle tam. Noksansız, kusursuz, eksiksiz. Bu nasıl olur? Ve huve en yekûne raf'uhu. Bunun raf'ı, hani merfu deriz ya. Yukarı doğru çekme, ötre. Bu nedir? Bir vammeti. Ötre ile gerçekleşir. Bildiğimiz üzere. Fail nedir? Ötredir her zaman. Ve nasbuhu. Bunun nasbı, fetası bil fethati. Feta ile gerçekleşir. Bu da mef'ul oluyor. Bildiğimiz üzere. Farklı yerlerde gelebilir de genel manada söylüyorum yani. Hep sıradan olan, normal olan. Ve carruhu, bunun cerri de neyle gelir? Bil kesrat. Yani bildiğimiz. Ötre olduğu zaman raf. Nasb olduğu zaman yani fetalı olduğu zaman nasb. Bunlar birbirlerinin yerine de kullanılıyorlar. Ve cerruhu bil kesra. Artık harfi cer geldiği zaman da esre oluyor. Fail konumundaysa ötre olur. Mef'ul konumundaysa feta olur. Cerli bir konumdaysa harfi cer gelmişse de o da esre olur. Bildiğimiz üzere. Buna tam irab diyoruz. Ve zalike bu ey yani demek. Tefsirlerde filan da çok geçer. Tammul i'rabi, tam irab. Bu irabın tam olanı. El mufredu, bakın el müfred. Yani müfret bir kelimede, müfret bir isimde. El munsarifu, ama munsarif de olacak bu. Munsarif ne demek? Yani ona hareke verebiliyorsunuz. Ötre de yapabiliyorsunuz, feta de yapabiliyorsunuz, kesre de yapabiliyorsunuz. Ona harfi cer de getirebiliyorsunuz, cer ediyorsunuz. Kesreli okuturuyorsunuz. Aynı zamanda tenvin de getirebiliyorsunuz. Munsarif bu demek. Çünkü bir de gayri munsarif gelecek. İnsiraf olunamayan yani munsarif değil. Gayri munsarif. Onları mesela biz esreli okuyamayacağız. Öyle bir problemimiz olacak onlarda.
Başka vel cem'ul mükesseru bakın. Cem, cemi zaten çoğu. Mükesser kırık. Kırık çoğullar. Normal bildiğimiz hani biz normalde gatilun, gatilani, gatilune şeklinde çoğaltıyoruz. Veya yektubu, yektubani, yektubune şeklinde çoğaltıyoruz. Ama bunlar biraz daha değişik çoğalıyorlar. Yani o normal kalıplara uymuyorlar. Cemi mükesser deriz. Kırık çoğul. Ama aynı zamanda bunlar ne? Munsarif. Bakın. Vel cem'ul mükesserul munsarifu. Yani yine feta, ötre, esre alabiliyor. Üzerinde hareke gerçekleşebiliyor. Görebiliyoruz. Böyle olursa işte bu tam irab olur. Nahvu ne gibi mesela dersiniz ki C-E-N, bakın C-E geldi. Na bize. C-E-N bize geldi. Bu mef'ul oldu şimdi. Kim geldi? Er-Rasulu. Bakın bize peygamber geldi. Bakın burada ötreli okuttu. Neden? Çünkü fail. C-E'nin failine Rasulü. Fiil, fail, mef'ul. Mef'ulü öne geçmiş. Tekaddüm etmiş diyoruz. Öne geçmiş. Başka şimdi burada merfu konumunda, ref konumunda geldi. Ötreyle. Ve saddakna, biz doğruladık, tasdik ettik. Kimi? Er-Rasule. Bakın peygamberi aleyhisselam, üzerine salat ve selam olsun. O peygamberi biz tasdik ettik, onayladık. Şimdi ne oldu? Fiil, fail, mef'ul. Mef'ul konumunda neyle geldi? Fetha ile geldi. Başka, bakın o kelime hem ötreyi kabul ediyor, hem fethayı kabul ediyor, harekeyle alıyor. Ve amennâ, biz iman ettik. Amene buradan geliyor. Emniyet, güvenlik, amin, mümin, iman, eman, hepsi buradan gelir. Güvenlik. Amennâ, iman ettik kime? Bir rasuli, peygambere. Amene bi ile kullanılıyor. Harfi cer alınca ne oldu? Esre oldu bak. Munsarif işte. Ötreyi de, fetayı da, esreyi de kabul ediyor. Harfi ceri kabul ediyor. Tenvin alıyor. Hepsi oluyor. Aleyhisselam, salat ve selam, bütün esenlikler ve güzellikler üzerine olsun. Demek ki ötreli, fethalı ve kesreli olabiliyorsa bu artık tam irap oluyor. Ve nahvu başka mesela nezele, indi. İnzal. Mines semai, semadan kütübün, kitaplar. Bakın tenvin de alıyor. Gayrimusarifler tenvin almaz. Ne oldu? Nezele mines semai kütübün. Semadan kitaplar indi. Bu da ötreli geldi. Neden? Çünkü fail konumunda. Nezele fiil, kütübün fail. Nereden? Mines semai. Semadan. Bu da ötresini gösteriyor. Şimdi burada fail konumunda oldu. Vasaddakna, biz tasdik ettik. Yani onayladık biz. Fiil var, fail var. El kütübe. Bak fetalı geldi. Meful. Fetayı da kabul ediyor. Vasaddakna el kütübe diye okuyabilir. Vasıl emzesi. Biz kitapları tasdik ettik, onayladık. Ve amennâ, iman ettik. Yine bi ile kullanılır amene. Bil kütübi. Bak esreli geldi. Gayrimusarif olsaydı gelmezdi böyle esreli. Şimdi onu da göreceğiz zaten. Demek ki tam irab böyle oluyormuş. Ötresini, fetasını, kesrasını kabul ediyor. Ve imme ya da nakisul i'rabi. Bu da irabı nakıs var burada şimdi. Nakıs irab var. Ve huve ala kısmeyni. Bu da iki kısımdır, iki çeşittir.
Kısmun bir tanesi kısımlardan birincisi raf'uhu bid-dammeti. Şimdi bunun raf'ı damme iledir. O ötreyi gördüğü zaman ref halinde diyeceğiz. Ve nasbuhu ve cerruhu. Şimdi normalde nasb feta ile cer esre ileydi ya. Bak burada ve nasbuhu ve cerruhu hem nasbı hem cerri bil fethati. Fetha ile gelecek. Ve zalike bu zaten gayrul munsarifi. Bak bu gayri munsarif. Çünkü bu esre olmuyor. Fethalı geliyor, ötreli geliyor. Ama cer halinde yine fethalı geliyor. Özel isimlerde olur, bazı durumlarda olur. Bunları öğreneceğiz. Nahvu ne gibi mesela dersiniz ki ca'ena bize geldi. Yine fiil. Burada mef'ul önüne geçti. Ca'ena bize geldi. Ahmedu bakın. Gayrimunsarifler tenvin almazlar. Tamam. Tenvin almıyor. Ahmedun diyemiyorsunuz. Ahmedu aleyhisselam. Salat ve selam üzerine olsun. Ahmet çokça hamd eden, öven Yüce Allah'ı bize geldi. Kim o? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine bak burada fail konumunda olduğu için ötre. Ne dedi? Refini dedi dammeyle alır. Ve saddakna Ahmed'e. Bak mef'ul konumunda fetalı geldi. Biz Ahmet'i tasdik ettik, onayladık aleyhissalatü vesselam. Ve amennâ biz ona iman ettik. Kime? Bir Ahmedi diyemiyorsunuz işte. Bak bir harfi cer normalde Ahmedi dememiz lazım. Diyemiyoruz. Neden? Gayrimunsarif. Gayrimunsarif olduğu için Ahmede demek zorundayız. İşte bu nakıs irab oluyor. Tam orada irabı kendisine gösteremiyorsunuz. O yüzden tam irab olmuyor. Ve amennâ bi Ahmede aleyhisselam. Ahmet'e iman ettik. Ve kısmın ikinci kısmı, birinci kısmı böyle. İkinci kısmı neydi? Raf'u bid dammeti yine raf hali dammeyledir. Ve nasbuhu ve cerruhu bil kesrati. Bu sefer hem nasb hali hem cer hali esreyle gelecek. Bu sefer de tam tersi nasbı yani fetalı kısmını bulamayacağız. Cer kısmını bulacağız ama mahallen yine mesela orası mansup olacak. Ve zalike yani bu zalike derken neyi kastediyor? Ey naqisul i'rabi bil hareketeynil mezkurateyn. Yani zikredilen bu iki harekeyle iraplanan bu harekeyle olan nakıs irab nedir? Cem'ul müennesis salim. Bu cemi müennes salimler. Cemi çoğul, müennes dişil. Bir eril vardı hatırlarsanız, bir de dişil vardı. Ama salim olacak. Yine bütün harfleri yerli yerinde, içerisinde illet harfi yok. Peki nasıl oluyor bunlar? Örneklerini görelim. Nahvu ne gibi mesela şöyle dersiniz. Ca'ena bize geldi. Ne geldi? Mu'cizatun. Bakın bize mucizeler geldi. Burada mu'cizatun cemi müennes salim bir kelime. Mu'cizatun şeklinde ötreli geliyor. Ne dedi zaten? Refali dedi. Ötreyledir dedi. Orada bir sıkıntımız yok. Ve saddakna biz tasdik ettik, onayladık. Neyi? Mu'cizatin. Şimdi biz fiili gördük, faili gördük, mefulü göreceğiz. Meful mansup olur. Fetayla gelmesi lazım. Ama ne geldi? Esra. Esemi müennes salimlerin Fethalı hali, nasb halleri de kesra ile gelir. Esre ile gelir. Mucizatin. Yani mucizaten diye bir şey hiçbir yerde göremezsiniz. Bu şekilde gelen cemi müennes salimlerde hiçbir zaman mucizaten T sonundaki T'de hiçbir zaman fethalı bir şekilde göremezsiniz. Ya ötrelidir bunlar ya kesralıdır. Burada da tam tersi mesela. Yani Ahmedi diye hiçbir zaman göremezsiniz. Gayrimunsariftir çünkü bunlar. Ya fetrayla olur ya ötreyle olur. Bunlar da ya ötreyle olurlar ya kesrayla olurlar. Bak burada mef'ul konumunda olmasına rağmen yine de kesralı geldi. Ve amennâ, biz iman ettik bi mucizatin. Şimdi burada da cer halinde, zaten cer halinde esreli gelir. Bu ikisinin ayrımını yaparsanız rahat rahat işin içinden çıkabilirsiniz. İkincisi ve thani ve huve ma yekunul i'rabu, onun irabı olur. Nasıl olur? Bil hurufil mahzati. Mahza harfli olur. Yani sırf harfledir. Artık orada hareket söz konusu değil. Ne demiştik? Vav, elif, ye. İmma tammul i'rabi. Şimdi irabın tam olması yani. Tam irab burada. Ve huve en yekûne raf'uhu. Bunun ref'i, ötresi bil vavi. Vav ile olur artık. Onun ref hali artık vavla gerçekleşecek. Ve nasbuhu. Onun nasb hali bil elifi. Elifle gerçekleşecek. Yani harekeyle değil de harfle gerçekleşecek. Ve cerruhu. Onun cer hali de bil ya'i. Y harfiyle gerçekleşecek. Ve zâlike, yani burada bu derken kastettiği şey ne? Eytamul i'rabi, yani bu tam i'rab. Nedir bunlar? El esma'u sittetu. Bunlar altı isimdir. El esma'u isim kelimesinin çoğulu. Sittetu altı tanedir. Esma'ul hamse diye de geçiyor. 5 tane isim diye de meşhur. Ama buna bir tane ekleme var. Henun ekleniyor burada. El mu'telletu. Bunlar illetlidirler. Başka el muzafatu. Bunlar izafet olurlar. Neye? İle gayri ya'il mütekellim. Ama mütekellim yası dışındaki bir zamire izafet olurlar. Mütekellim yasını hatırlayalım. Yani orada ye oluyor ya. Bana ait. Nefsi mütekellim vahden. Bana ait olan şeyin. Ama o y'ye, o y olmayacak. Onun dışındaki zamirlere izafet olacak. Müfredeten müfret gelecekler bunlar. Tesniye ve cemi olmayacaklar. Mükebbereten bu da ismi tasgir olmayacak. Yani küçültülme söz konusu olmayacak burada. Nedir bunlar? Ve hiye ebuhu. Bakın. Bu ebu baba demek. Ehu kardeş demek. Hamu kayınpeder demek. Henu cinsel uzuv. Mahrem bölge. Fu. Fu ağız demek. Zu malinde mal sahibi. Burada zü'yü kastediyoruz ama. Zü, ze, zi. Sahiplik bildiriyor bu zü. Şimdi bunlar bak ne oluyor? Mütekellim yasından başka bir zamire izafet oluyorlar. Müfret geliyorlar. Ve aynı zamanda ismi tasgir olmuyor. Merfu konumunda yani ref konumu vav'la geliyor. Nas konumu elifle geliyor.
Cer konumu ise y ile geliyor. Yani siz bunu ebu, eba, ebi, ehu, eha, ehi o şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve hiye bu da nedir mesela? Ebuhu onun babası ve ahuhu onun kardeşi ve hamuha o kadının kayınpederi ve hanuhu onun cinsel uzvu ve fuhu onun ağzı bakın. Bu bazen Peygamberimiz hadis-i şerifte buyuruyor ki fi fimraetik. Fi fimraetik. İki tane fi yan yana geliyor. İki tane harfi yan yana gelmez. Aslında bir tanesi ağız demek. Yani kişinin ağzına koyduğun lokmada bile sevap kazanırsın. Fi fimraetik. Zu mealinde zu, ze, zi şeklinde geliyor. Nahu ne gibi? Mesela dersin ki ce'ene bize geldi kim? Bak ref konumunda olduğu için vavla geldi. Ebul Kasım. Ebul Kasım bize geldi aleyhisselam. Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam. Örnekleri de Efendimiz aleyhisselatü vesselam zikrediyor ki bol bol salavat getiren. Ce'ene bize geldi Ebul Kasım. Ebul Kasım bize geldi aleyhisselam. Bak ref konumu neyle? Vavla. Ve saddakna. Burada tabi izafet söz konusu olduğu için artık ne oluyor? Ya burada ya zamire gelir bu izafetler ya da isme gelir zaten. Şimdi Kasım'ın babası böyle. Kasım'ın babası izafet oldu. İsim tamlaması. O yüzden bu şekilde gelebilir. Ve saddakna biz tasdik ettik yine. Neyi? Ebel Kasım'ı. Ebul Kasım'ı yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk çocuğun ismi Kasım olduğu için Kasım'ın babası künye diyoruz buna, Araplarda verilir bu şekilde. Aleyhisselam bütün esenlikler ve güzellikler üzerine olsun. Biz Ebul Kasım'ı ne yaptık? Ebul Kasım'ı tasdik ettik. Ama burada nasb konumunda olduğu için bakın elif geldi. Fetha ile gelmiyor artık. Elifle geliyor. Ve amennâ iman ettik bi Ebil Kasım'ı bakın. Ebil Kasım. Kasım'ın babasına iman ettik. Kim o? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ama harfi ile geldiği için ne oldu? Bakın Y ile. Cer konumu Y ile geldi. Demek ki bu da artık harflerle oluyormuş. Bunu da öğrendik. İnşallah nakıs iraptan devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.